Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Acı Challenge'ın ikincisini çekiyoruz.
2, 2.
One'ıncısını çekmiştik. Two'uncusunu çekiyoruz. Nasıl bir kelime oldu hiçbir şey anlamadım.
Şöyle. Başlayabiliriz. Sorular moderatörümüzü biliyorsunuz.
Evet. Anne soru.
Hepinize merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dünyanın ilk kadın savaş pilotu kimdir?
Erkek, ay Türk müydü?
Kadın kadın kadın.
Raymond Lorch, Sabiha Gökçen, Bedriye Sanır.
Sabiha Gökçen.
Sabiha Gökçen.
Evet. Uşak ili hangi bölgededir? Ege, İç Anadolu, Marmara.
İç Anadolu.
Marmara.
İkiniz de yanlış bildiniz.
Yiyelim.
Ege bölgesinde.
Ege bölgesinde ne ki?
Ege'de.
Pişt. Ye ye.
Ne?
Ye, çok konuşma ye.
Hangi ilgi? Hangi il?
Uşak, Uşak.
Ha o.
Ye.
Oğlum o kadar değil lan.
Bu kadar abi. Çok da abartmayın.
Bak getir ben ayarlayayım mı?
Çok da abartma Seyran yani.
Şu kadar.
Tamam iyi.
Çok çok koydun ha.
Yiyoruz.
Ben bunu ayranın içine dökmüştüm.
Öyle olmaz işte.
<laughs>
Hayır yapma Seyran. Mal gibi.
Yemeğe korkuyorum.
Yiyoruz. 3, 2, 1.
Bitti.
Sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez sözü kime aittir? Platon, Sokrates, Descartes.
Sokrates.
Sokrates.
Işık ne kadar hızlıdır? 200 milyon kilometre saniye, 150 milyon kilometre saniye,
200 milyon kilometre.
Değil.
300 milyon kilometre
300.
300.
saniye, 300. Simgesi Ca olan elementin adı nedir? Kalsiyum, zinko, çinko, krom.
Kalsiyum.
Kalsiyum.
Evet. Vücuttaki en güçlü kas hangisidir? Bacak kası, kol kası, dil kası.
Kol kası.
Kol kası.
Bilemediniz, dil kası.
Dil kasıydı.
Nasıl dil kası? Ben küçük olduğum için alırdım.
Şöyle, şöyle.
Hayır.
Şöyle.
Ben küçük olduğum için alırdım. Şu kadar.
Tamam. Allah acı ayağıma döküldü acı. Yiyorum arkadaşlar. Hiçbir bu arada efekt mefekt yok. Gerçektir, tamamen gerçek duygularla.
Dilim kırmızı mı?
Fatih Sultan Mehmet'in babası kimdir? 2. Murat, Ertuğrul Gazi, 2. Mahmut.
İkinci Murat ya da Mahmut'tur.
İkinci Murat. İkimiz de bileceğiz.
İkiniz de bildiniz. Samanyolu galaksisine en yakın galaksi hangisidir? Aquaris, Andromeda, Abel.
Andromeda.
Androma.
Andromeda. Sen ne demiştin?
Androma dedi.
Veganlar ne yer?
Hah.
Süt, bal, mantar.
Mantar.
Mantar. Süt balı yiyemezler çünkü hayvandan çıkar.
Hangisi dünyanın en kalabalık başkentidir? Tokyo, Meksiko, Ankara.
Ankara.
Tokyo.
Meksika mı?
Kim?
Sen ne diyorsun?
Ankara diyorum.
Tokyo cevap. Sen ne?
O da yiyor.
As diyor bir de. Aleykümselam mı diyorsun sen kardeşim?
Aynen. Aleykümselam.
Aleyküm. Selamünaleyküm.
Şunu yiyeceğim ben. Kaşığı alacağım.
Anne ama.
Kaşığı alacağım. Şu kadar.
Tamam yeter hadi ye. Kıyamıyorum da.
Döverken kıyıyor mu?
İzafiyet teorisi kime aittir? Newton, Einstein, Nikola Tesla.
Einstein.
Newton.
Einstein.
Gökmen.
İyiyim ben.
Albert Einstein.
Şöyle yiyorum ben arkadaşlar. Ne diyoruz? Buzlar erisin genciz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Sizce biz neden telefonu her açtığımızda alo diyoruz? Ben biliyorum cevabı.
Ben de biliyorum.
Çünkü Graham Bell telefonu ilk sevgilisinin evine yaptırıyor. Sence sevgilisinin ismi Alessandra Lolito Osvaldo.
Alexander
Baş harflerini al birleştir alo.
Evet, bu bilgiyi de buradan paylaşmış olalım.
Arkadaşlar buradan bir reklam giriyor. Berk Coşkun izleyin, bu bilgileri öğrenin.
Evet arkadaşlar, buradan bir reklamı soktuk araya. Yani koyduk.
Domates sebze mi meyve mi?
Domates.
Meyve.
Meyve.
Değil sebze.
Oh, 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 oh. Değil sebze dedi. Değil sebze dedi.
Sebze, sebze, sebze. Tamam sebze. Tam değiştirdim.
Meyve.
Nasıl meyve lan?
Evet.
Ye. Ye yavrum. Ye yavrum. Ye çocuk.
Lan nasıl meyve?
Ye. Ye. Ye.
Ama önce meyve dedim.
Ye. Ye. Ye.
Değiştirmek yoktu.
Tamam hadi. Hadi. Hadi olsun.
Dünyanın en uzun nehri hangisidir?
Ne?
Nil.
Daha şıkları söylemedi ki.
Şıkları söylenmedi.
Mississippi, Nil, Amazon.
Tamam geç geç. Geç Nil zaten.
Kahve ilk nerede keşfedildi? Bu soru tam benlik.
Söyle.
<laughs>
<laughs> Kahve bağımlısı annem benim.
Etiyopya'da, Yemen'de, Türkiye'de.
Türkiye.
Yemen.
İkiniz de bilemediniz. Etiyopya'daymış.
Nasıl? Lan Türk kahvesi niye var?
Türk kahvesi Türkiye'de.
Türk kahvesi demiyor ki kahve ilk nerede keşfedildi diyor.
<laughs>
Evet, buzlar erisin genciz.
Şu kadar. Şu kadar.
Yo, attırdım bak orada. Benim canım sıkma.
Tamam. Tamam hadi ya.
Evet.
No.
Şu anda öyle bir soru geliyor ki ölenlerin mekanları cennet olsun.
<laughs> Bekle. Evet.
Evet.
Hiç unutulmayan filmlerden Hababam Sınıfı.
Of! Allah rahmet eylesin. Kemal Sunal'ı burada.
Allah rahmet eylesin.
Kemal Sunal'ı burada.
Aga be ne güzel film çekiyordu ya adam ya.
Saygıyla ve sevgiyle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Evet. Hababam Sınıfı kim tarafından yazılmıştır?
Rıfat Ilgaz.
Ertem Eğilmez, Oktay Rıfat, Rıfat Ilgaz.
Rıfat Ilgaz.
Ertem Eğilmez filmin yönetmeniydi ama Hababam Sınıfı kitabı Rıfat Ilgaz tarafından yazıldı.
Ben bilmiyorum ki bu soruyu. Şıkları söylemeden bu cevap veriyor anne. Şu anne bekle.
Hangisi uçan memeli bir hayvandır?
Bekle bekle. Bir dakika. Abicim bak şıkları annem bütün şıkları bitirecek öyle söyle.
Tamam.
Hangisi uçan memeli bir hayvandır? Leylek, yarasa, baykuş.
Leylek.
Ay leylek değil yarasa.
Yarasa, yarasa, yarasa.
Değil baykuş.
Yarasa.
Yarasa.
Yarasa. Bak çeviriyor anne.
Ay leylek dedim ama.
Tamam.
Tamam.
Leylek lan leylek.
Yarasa.
Yarasa.
Nasıl yarasa ya? Yarasanın memesi.
Filmler, filmler, filmler işte. Filmler, film izlemek nasıl bir güzellik.
Gerizekalı. Minecraft'ta da var ya. Ve yarasa.
Filmlerden öğrendim ama ben bu bilgiyi.
Ben şu kadar. Abi ben niye acı yiyorum?
Acı bir adamsın. Anne hadi sıradaki soruyu alalım.
Acılar içinde kıvranacağım.
Kendimi zincire.
Kendimi zincire vurduracağım. Hadi devam.
Lım değil o. Lım. Lım. Hadi anne.
O ne?
Soru mu arıyor anne? Tamam, soru arıyormuş hanımefendi.
Bekleyin arkadaşlar.
Evet.
Bekliyoruz.
Maalesef sorular bitti. Soru arayışındayız.
Soru arıyoruz.
Ha, sonra ara.
Bilmece de olur. Bilmece de olabilir.
Bilmece ver ya ben de bilmece sor.
Çanakkale Zaferi'nin dahil olduğu savaş hangisidir?
Kurtuluş Savaşı.
Şıkları alabilir miyim?
Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı, İkinci Dünya Savaşı.
Kurtuluş Savaşı.
Kurtuluş Savaşı.
İkiniz de bilemediniz. Birinci Dünya Savaşı.
Nasıl?
Yiyelim.
Lan. Ya
Buzlar erisin.
galiba biz ülkemizi bilmiyoruz.
Ye şunu, ye ye ye.
<laughs> Lan ben o kadar yemiyorum.
Şöyle ye. Şöyle yiyeceksin.
Bu kadar yeter benim için.
Tamam. Sıradaki soru.
Gelecek yolda.
Yolda geliyor arkadaşlar. Oo!
Bilmeceler yaz ya.
Allah Allah.
Anne bilmece sor bilmece.
Bilmeceler sor.
Hey yavrum hey hey hey. Evet.
Bilmece mi buldun? Boğazım yanıyor.
Hücre yapısında yer alan organelin adı nedir?
20 dakikayız. Yaz. Söyle.
Söyle.
Cevapları söyle. Bu ayran benim bu arada. Bu ayran senin.
Hayır oğlum.
Sen acı düşünüyorsun.
Ne ya?
Endoplazmik retikulum.
Neydi? Mi? Soruyu tekrar alabilir miyim?
Hücre yapısında yer alan organelin adı nedir?
Tamam.
Endoplazmik retikulum, lizozom.
Okey. Endoplazmik retikulum.
Lizazon.
Gökmen.
Nasıl ya? Ben fende bu sene işledim bu konuyu ben.
Oğlum ben de.
Gerçi iyi değildi hücreyle. Mayoz mitoz da benim.
Bu arada ben arkadaşlar daha 3'e gidiyorum. Bu soruları nasıl biliyorum? Kendime hayran kaldım.
Sallıyor.
Güneş sisteminde yer alan en büyük gezegen hangisidir?
Jüpiter. Doğru mu?
İkinizin de doğru.
Bizim öğretmen anlattı bu konuyu. Dilim yanıyor.
Yanar.
Kanıyor mu?
He, kanıyor senin. Anne hadi soru.
Şeylik var mı? Kırmızı.
Soru, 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 soru.
Yolda geliyor.
Anne bilmece sor. Bilmece.
Bilmece.
Bilmece bildirmece, dil üstünde kaydırmaca.
Dondurma.
Dondurma. Ya anne bilmeceler yaz oraya.
Alçacık eşek et taşır.
Şeydi, patlıcan.
Yo.
Pırasa mıydı?
<laughs> Ne patlıcan?
Alçacık eşek et taşır.
O neydi ya? Baston mu?
Pantolon. Pantolon. Pantolon mu? Ne?
Baston.
Baston değil.
Ye, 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 ye.
Baston arkadan tık tık gelir. Oğlum baston arkadan tık tık gelmez mi?
Baston değilmiş zaten.
Ne?
Yok lan. Bastonmuş pardon.
Baston arkadan tık tık gelir. Bu soru yalan.
Son soruyu alalım arkadaşlar. Videomuzu o zaman bitirelim.
Bir kalaylı tas, al duvara as.
Oh.
Saat!
Sen?
Saat.
Bilemediniz. Ayna. Devam.
Tamam, yiyoruz.
Ben yemeyeceğim.
Son, son, son. Son. Vallahi son.
Yok vallahi yemeyeceğim. Yok vallahi midem bulanıyor. Kusacağım şimdi. Oha!
Yiyorum arkadaşlar ben bu kadarı ve videoyu bitiriyoruz.
<laughs>
Okey miyiz? 3, 2, 1.
Videoyu bitirmeyelim bence. İki soru daha alalım. İki soru daha.
Bitti.
Ya kapatma! Kapatma! Kapatma. İki soru daha. İki bilmece daha anne. Ben acı gelse bile yiyemeyeceğim artık.
Yiyeceğim.
Midem bulanıyor.
O zaman bitirelim videoyu.
Yok.
O zaman yiyeceğim.
Tamam.
Hı?
Tamam. Allah'ım inşallah yanlış bilmem ya.
Hadi anne. 2 tane sor.
Hayır son 3.
2 dedim.
Bir ağacı oymuşlar, içine dünyayı koymuşlar.
Son 3. Bir ağaç oymuşlar. İçine dünyayı koymuşlar.
Evren. Uzay.
Boşluk. Bir ağacı oymuşlar.
Samanyolu. Galaksi.
Bir ağacı oymuşlar.
İçine dünyayı koymuşlar.
İçine dünyayı koymuşlar.
Televizyon.
Ve hiç.
Ye sen.
Ama anne işaret verdim. Böyle yaptı, saymam.
Annen kafa salladı televizyon deyince.
Hayır, böyle yaptı sonra televizyon dedim.
Sana da verdi anne.
Tamam hadi ikiniz de yemeyin. Zilim var kapım yok.
Zilim var kapı. Çam.
Çok kolay aslında. Her gün elinizde zilim var kapım yok.
Telefon. Değil mi? Hadi son bir tane daha.
İyi.
Ye. Son bir tane daha sonra kapatıyoruz videoyu.
Kocaman bir perde, bilsen içinde neler var. Hikayeler, masallar o perdede oynar.
Sinema, tre,
Bak.
İçi dolu pamuk, arkanı yaslan onu doldurduk.
Yastık. Ye.
Yer altındadır evi, yersen bitmez lezzeti.
pırasa. Havuç. Ne var?
Tavşan.
Yok artık.
Köstebek.
Köstebeğiydi.
Pancar, pancar.
Pancar mı? Turp değil mi o?
Şaşırtmacı bu.
Küçük küçük dişleri var, ne de büyük işleri var.
He. Tavşan. Hamster.
Yiyecek mi?
Hayvan mı?
Küçük küçük dişleri var, ne de büyük işleri var.
Saç, tarak,
Dört ayağı var, canı yok, ayağını kessen kanı yok.
Ne?
Dört ayağı var, canı yok, ayağını kessen kanı yok.
Canı yok. Ne?
Dört tane ayağı var.
masa. Ve arkadaşlar.
Bir tane daha. Son. Son. Bu sefer gerçekten son.
Oğlum sen acı yemiyorsun ki zaten.
Yemin ederim bu sefer son.
Tamam yiyeceğim o zaman yanlış bilirsin.
Tamam.
Acık yanıyorum.
Anne işaret falan verme bak.
Çarşıdan aldım kapkara, evde kırmızılaştı maskara.
Şu mu?
Çarşıdan aldım kapkara. Ev geldim kırmızı maskara. Ma.
Köyde genelde kullanılıyor. Şehirlerde artık kalktı.
Ne?
Ne ki?
Dam mı? Kalorifer, soba.
Kalorifer?
Yaklaştı Gökmen de.
Damla ilgili bir şey. Soba ile ilgili bir şey.
Çarşıdan aldım kapkara, evde kırmızılaştı.
Kömür!
Evet.
Sen yiyorsun.
Bu var zaten.
<laughs> Kömür. Soba neyle yanar? Kömürle yanar. Arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atıp bildirim çanını açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Son 2 3.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.